Servet-i Fünun şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanat, sanat içindir ilkesi benimsenmiştir. Doğru. Yani e, toplumu değil bireyi baz alıyorlar arkadaşlar. Sanatı sanata hizmet etsin diye yapıyorlar. Toplum için değil. Batı şiirinden sone, terzarima gibi yeni nazım biçimleri alınmıştır. Doğru, biliyorsunuz ki Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin özellikle bunları kullandılar. Dönemin koşullarının da etkisiyle bireysel konular işlenmiştir. Doğru. Halkın anlayabileceği bir dille yazma amacı güdülmüştür. Bu arkadaşlar özellikle Tanzimat birinci dönem için geçerli bir şeydir. Servet-i Fünun'da böyle bir şey yok. Cevabım Denizli. Nazım nesre yaklaştırılmış, cümlenin bir dizede bitirilmesi geleneğine son verilmiştir. Doğru arkadaşlar. Tevfik Fikret e, bunu başlatanlardan biridir. Bunu da elediğimde cevabım Denizli. Aşağıdaki nazım şekillerinden hangisi ilk kez Servet-i Fünuncular tarafından kullanılmıştır? Gazel divan edebiyatında kullanıldı ilk kez, beyitlerle yazılır. Şarkı divan edebiyatında, kaside din ve devlet adamlarını övmek için yazılan şiirlerdir. İlk kez divan edebiyatında kullanıldı. Mesnevi divan edebiyatında serbest müstezat ilk kez Servet-i Fünuncular tarafından denendi. Özellikle Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin denediler. Cevabım C. Tevfik Fikret'in Balıkçılar şiirinden alınan bu parçaya göre Tevfik Fikret'in şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yarın sen ağları gün doğmadan hazırlarsın. Sakın yedek biraz ip mantar almadan gitme. Açınca yelkeni hiç bakma, oynasın varsın. Kayık çocuk gibidir, oynuyor mu? Kaydetme. Dokunma keyfine, yalnız tetik bulun zira deniz kadın gibidir. Hiç inanmak olmaz ha. Şiirin dili günlük konuşma diline yaklaştırılmış. Doğru arkadaşlar. Çünkü şiir ve düz yazı arasındaki e, o ayrım kaldırılmıştır. Şiir nesre yaklaştırılmış. Tevfik Fikret'in bir özelliği de bu. Divan şiirinin beyit disiplini anlam bakımından şiirde görülmekte. Beyit disiplini olsaydı şu şekilde beyitler halinde, ikilikler halinde yazılmalıydı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi öyle bir şey yok. Gayet düz, yani bentler halinde yazılmış. Bu yanlış oldu, cevabım Bursa. Anlam bir mısrada bitirilmeyerek birkaç mısraya yayılmıştır. İşte burada nazmı nesre yaklaştırma söz konusu. Anjambman denilen bir gelenektir Servet-i Fünun döneminde, doğru. Şiirde bir öğüt havası vardır. Sürekli bir öğüt, bir nasihat etme. Gördüğünüz gibi işte mantar almadan gitme, açınca yelkeni hiç bakma, bırak oynasın, oynuyor mu kaydetme. Sürekli böyle bir öğüt nasihat verme var. Şiirde tasviri ve ayrıntıların verilmesine özen gösterilmiştir. Do- doğru arkadaşlar, betimleme yani tasvire önem verilmiş. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatımızda Parnasizm akımının temsilcisidir. Şiirlerinde konuşma havası getirerek nazmı nesre yaklaştırmakta önemli bir başarı göstermiştir. Aynı toplulukta yer alan arkadaşlarının aksine toplumsal konulara ağırlık vermiştir diyor arkadaşlar. Cenab Şahabettin'i eliyoruz. Namık Kemal zaten biliyorsunuz Tanzimat döneminde. Yahya Kemal saf şiir arkadaşlar.
Ee, Ahmet Haşim biliyorsunuz Fecriati döneminde Tevfik Fikret'tir. Tevfik Fikret'in sanat yaşamı arkadaşlar ilk sanat yaşamında her ne kadar e, bireysel konular varsa da sonraki sanatının son dönemlerinde toplumsal konulara da ağırlık vermiştir. Biliyorsunuz Şermin isimli e, çocuk şiirlerini topladığı eserinde tamamen zaten hece ölçüsü kullanmış ve toplumsal konulara ağırlık vermiş. Cevabım C şıkkı. Aşağıdaki eserlerden hangisi ötekilerden farklı bir türde yazılmıştır? Aşk-ı Memnu arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanı. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç yine aynı şekilde roman türünde bir eser. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eseridir biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Rübab-ı Şikeste Tevfik Fikret'in şiir kitabıdır arkadaşlar. Şöyle şiir kitabı. Dolayısıyla baktığımızda cevabım C şıkkı olacaktır. Genç Kız Kalbi Mehmet Rauf'un arkadaşlar bir romanı. Gönül Hanım Ahmet Hikmet Müftüoğlu tarafından yazılan bir roman. Cevabım C. Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret'in kimi şiirlerinde izleri görülen bu akım aşağıdakilerden hangisidir? Bu akım romantizme tepki olarak doğmuştur. Realizmin şiire uygulanması da denebilir. Romantizmin aşırı duygusallığına karşı şiirde nesnellik eğilimi savunulmuştur. İçe dönük şiir yerine dışa dönük, dış dünyayı nesnel bir bakışla özetleyen şiir hakimdir. Zaten romantizme karşı diyor, buna eleriz. Realizmde gerçekçilik var, roman ve hikayede daha çok uygulandı. Dadaizmi de eliyoruz arkadaşlar. Sembolizm de değil. Realizmin şiire uygulanmış hali parnasizmdir. Cevabım Bursa. Aşağıdaki eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Eylül Mehmet Rauf'un bir romanı, Kırık Hayatlar Halit Ziya Uşaklıgil'in romanı, Tiryaki Sözler Cenab Şahabettin'in arkadaşlar. Şermin Tevfik Fikret'in şöyle Tevfik Fikret'in çocuklar için yazmış olduğu bir şiir kitabıdır. Dolayısıyla cevabım Denizli. Şıp Sevdi Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanıdır. Cevap Denizli. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şair büyük ve etkili çalışmalar yapan ve geniş bir otorite kurabilen sayılı sanatçılardan biridir. Servet-i Fünun şiirinin ilk başarılı örneklerini vermiş. Böylelikle de yeni bir çığır açmış. Hatta kısa bir süre içinde olsa Tevfik Fikret'i bile etkilemiş. Batılı edebiyatın kesin ve eksiksiz yerleşmesinde büyük bir rol oynamıştır. Ayrıca sembolizmin Türk şiirindeki öncüsü sayılır diyor arkadaşlar. Şimdi Servet-i Fünun şiiri dediği için Abdülhak Hamit Tarhan'a eleriz Tanzimat dönemi. Ahmet Haşim Fecriati, Mehmet Akif arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde yaşayıp bağımsız sanatçı. Recaizade Mahmut Ekrem değil, biliyorsunuz ki Tanzimat ikinci dönemle Servet-i Fünun'u başlatan kişidir biliyorsunuz. Bunu da eliyoruz. Cenab Şahabettin'den bahsediyoruz. Sembolizmin Türk şiirindeki öncüsü derken cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.
Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdaki şiir kitaplarından hangisi getirilmelidir? Tevfik Fikret oğlunu geleceğin gençliği olarak görmüştür. O, Fikret'in hayal ettiği batıcı gençliğin sembolüdür. Bu amaçla onu İskoçya'da fen eğitimi almaya göndermiştir. Ona bu hayatında Yunan tanrısı Prometheus'u örnek göstermiştir. Oğlu babasının bilinç altında yatanı gerçekleştirmiş ve dinini değiştirerek mühendis olmak yerine papaz olmuştur. Fikret onu Avrupa'ya gönderirken beklentilerini ve umutlarını nokta nokta adlı kitabında açık bir dille yazmıştır. Altın Işık arkadaşlar bir kere Ziya Gökalp'in, Tevfik Fikret'in değil. Rübab-ı Şikeste de şiirlerini topladı. Rübab'ın cevabı değil. Şermin çocuklar için yazmış olduğu bir şiir kitabıdır. Hece ölçüsüyle yazmıştır. Oğlunun adı Haluk'tur. Haluk'un Defteri isimli eserinde anlatmıştır. Cevabım A şıkkı. Servet-i Fünun şiiriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Divan edebiyatı gelenekleri yıkılmıştır. Doğru. Kafiyenin göz için değil kulak için olduğu savunulmuş ki bunu savunan kişi Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Aynı zamanda Servet-i Fünun'a zemin hazırlayan sanatçı arkadaşlar, doğru. Beyit güzelliği yerine konu bütünlüğüne önem verilmiştir. Tamam. Sürrealizm akımının etkisi öne çıkmıştır. Yanlış arkadaşlar. Sembolizm ve Parnasizm akımının etkisi öne çıkmış. Sembolizmde Cenap Şahabettin, Parnasizmde Tevfik Fikret'i görüyoruz. Genellikle aruz ölçüsü kullanılmıştır. Bu da doğru. Cevabım Denizli. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Türk Edebiyatı'nda ilk kez heceyle çocuk şiirleri yazmıştır? Faruk Nafiz değil, Ahmet Haşim değil arkadaşlar. Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul değil. Tevfik Fikret'tir. Şermin isimli çocuklar için yazdığı bir şiir kitabı var ve ilk kez burada çocuklar için arkadaşlar şiir yazmıştır. E, şiirler tamamen sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır biliyorsunuz. Aruz yerine heceyi kullanmış. Cevabım C şıkkı. Tevfik Fikret'in iki ayrı şiirinden alınan bu parçalara göre Tevfik Fikret'in şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sarmış yine afakını bir dudu muannit, bir zulmeti beyza ki peyapey müte, mütezayit. Haydi nasibindir o dalgalarda yürü, yürür zavallı kırık, teknecik yürür yürümek. Nasibin işte bu hala gözün kenarda yürü. Şiirin dili konusunda ikilem yaşamıştır diyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü burada dil ağır arkadaşlar. Şöyle ilk şiirde, ikincisinde dil bir tık daha sade. Yani bir ikilem söz konusu. Adana şıkkını eliyoruz. Ağır Osmanlıca kelimelerin yanında yalın söyleyişler de görülür. Doğru. İlkinde ağır e, Osmanlıca, Arapça, Farsça kelime varken ikincisinde biliyorsunuz yalın yani sade söyleyişler söz konusu. Bu da doğru. Ahenk unsurlarından yararlanmaya devam etmiştir.
Bakalım. Yürü, yürümek, ondan sonra dalgalarda, kenarda, kenar ve dalgalar olarak aldığımızda dağ yürümek, dağ yürümek redif olur arkadaşlar. E, dalgalar ve kenar A ve R sesi ortak, iki ses benzerliğinden tam uyak olduğunu söyleyebiliriz. Ahenk unsuru dediğimiz yani redif ve uyaktan yararlanmış. Tabiat varlıklarına seslenilerek kişileştirmeler yapmıştır. Bakalım, yürü zavallı kırık teknecik, teknecik insan gibi düşünülmüş. Burada bir teşhis sanatı var. Teşhis sanatının diğer adı kişileştirmedir arkadaşlar. Doğru. Divan edebiyatının sadece beyit nazım birimini kullanmış. İlkinde beyit var. Doğru. İkiliktir arkadaşlar beyitler ama E, diğerine baktığımızda üçlükten oluştuğu için bent diyebiliriz. Dolayısıyla birinde bent, birinde beyit var. Sadece beyit nazım birimini kullanmış dememiz yanlış olur. Cevabım E. Aşağıdakilerden hangisi Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'in ortak özelliğidir? Çocuklara yönelik şiirler yazmayı Tevfik Fikret yaptı arkadaşlar. Şermin isimli çocuk kitabıyla bunu eliyoruz. Servet-i Fünun topluluğunda yer alma ikisinde ortak özelliğidir. Cevabım Bursa. Sanat için sanat görüşünden hiç ayrılmama. Cenap Şahabettin buna bağlı kaldı ama Tevfik Fikret sanatın ikinci döneminde arkadaşlar özellikle sanat toplum içindir görüşünü benimsedi. Hece ölçüsüyle de şiirler yazma. Şermin'de sekizli hece ölçüsünü özellikle kullandı Tevfik Fikret ama Cenap Şahabettin'de böyle bir şey yok. Hem şiir hem nesir alanında eserler verme. Bunlar da ortak özelliği değildir arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bunu da elediğimde cevabım Bursa. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Servet-i Fünun'da Hasta Çocuk, Verin Zavallılara, Ramazan Sadakası gibi tabiat ve günlük konularda yazdığı şiirleri yayımlamıştır. Daha sonra sosyal ve siyasal içerikli olarak Sis, Tarihi Kadim, Millet Şarkısı şiirlerini yazmıştır. Hayatının son yılları büyük bunalımlarla geçen şair çocuklar için Şermin adlı kitabını yazmıştır ve bunu arkadaşlar hece ölçüsüyle yazmış. Özellikle sekizli hece ölçüsünü kullanmıştır biliyorsunuz ki. Tevfik Fikret'ten bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı. Servet-i Fünun şiiriyle ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi söylenemez? Hece ölçüsü benimsenmiştir diyor. Yanlış arkadaşlar. Aruz ölçüsü benimsenmiş. Tabii ki zaman zaman heceyle de yazmışlar. Mesela Tevfik Fikret biliyorsunuz ki Şermin'de çocuklar için yazmış olduğu şiirlerde hecenin sekizli kalıbını kullandı. Ama genel olarak Servet-i Fünun'da aruz ölçüsü kullanılır. Nazm-ı Nesre yaklaştırma var. Biz buna anjambman diyoruz Servet-i Fünun'da. Doğru. Tevfik Fikret en çok bunu yapmış. Dil eski, kavram örgüsü yenidir. Doğru. Biçimsel özelliğe önem verilmiştir. Doğru. Uyak kulak içindir. Anlayışı benimsenmiştir. Bunu başlatan Recaizade Mahmut Ekrem'dir zaten. Bu da doğrudur. Cevabım A. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçı bir aruz şairidir ama çocuklar için yazdığı Şermin adlı eserini hece ölçüsüyle yazmış. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uygulamış, nazmı nesre yaklaştırmış. Yani şiirdeki o beyitin içinde anlamın bitmesi kuralını kaldırmış. Beytin anlamı diğer beyte de kaymıştır. Şiirlerinde doğa, keder, karamsarlık, acıma, ulus ve yurt sevgisi gibi pek çok tema görülür. Bütün duygu ve düşüncelerini e, bir takım mecaz ve sembollerle anlatmıştır.
Yaşamının ilk dönemlerinde arkadaşlar, sanatının ilk dönemlerinde bireyci, son dönemlerinde biliyorsunuz ki toplumcu bir sanatçıdır. Toplumsal konularda yazmıştır edebi hayatının son döneminde. Şermin zaten çocuklar için yazdığı önemli bir eseri Tevfik Fikret'ten bahsediyoruz. Cevabım A.